Hiç aşık oldun mu Kaan'cığım?
Ya ben fazla dürüst olacağım da hiç aşık olmadım. <laughs> Çok yanlış yerdeyim şu an.
Peki hoşlandın mı?
Ya çok hoşlandım. Aslında aşık olduğumu da zannettim.
Bir kızla en çok neyden etkilenirsin?
Yok ya, yani sarışın olsun falan. <laughs>
Sarışın olsun, peki prenses gibi giyinse hoşlanır mısın?
Yani olabilir.
Bayağı senin elinden aldı şu an. O sırada Kaan ayarladı işte kızı. Kaan'cığım soy ismin ne?
Tatlıtuğ.
Ha. Bir alakan var mı Kıvanç Tatlıtuğ'yla?
Evet, kuzenim.
Kuzensin. Zaten şu an ayarladın kanka. Her iki omuzunda iki ayrı kız dolaşabilirsin, öyle söyleyeyim.
Ben kabul ederim.
Kabul eder misin peki Kıvanç Tatlıtuğ'un kuzen olmasından?
İki kolda iki ayrı kızı kabul etmem.
Hayır, öyle onu sen zaten kabul etmezsin. Onu Kaan kabul eder, biz de izlemeyi kabul ederiz diyor. Hani ama bir tanesinde tek başına olmayı kabul edersin diye düşünüyorum.
Bakarız.
Oğlum siz şu an çıkıyorsunuz zaten.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şu an bir işe vesile olmuş olduk.
Yani bir 4 gün var yani önünde en azından.
Evet. En fazla 4. Bir saat.
Ama ben doğru kızı bulamadım hayatım boyunca. Yani kafasına giremedim.
Kaan'cığım tanışmadık çünkü.
Oo.